Değerli tropikal meyve severler, bugün Türkiye'de belki de yani ilk meyvelerinden birisi olabilir. Canistel meyvesi, Yellow sapote, egg fruit yani yumurta meyvesi diyorlar. Birçok ismi var bunun. <clears throat> Bugün ilk defa hasat ettiğimiz kanisteli tadına bakacağız. Şimdi bu meyve ya, sanırım dört gün oldu bunu hasat edeli. Sert iken bahçe, dalından koparılıyor ve masanın üzerinde koyduğunuz zaman herhangi bir elma veya başka bir şeyle olgunlaştırmaya gerek yok. Kendi kendine birkaç gün içerisinde olgunlaşıyor. Şöyle gördüğünüz gibi şeftali gibi yumuşak şu anda. Evet, şimdi böyle ilk meyvemize bir ortasından şöyle keselim. Evet, gerçekten helva gibi, tereyağı kıvamında bir meyve. Evet, şöyle. Kesinlikle sulu bir meyve değil, çok farklı bir meyve. Ee, kabak tatlısı meyvesi de diyoruz biz buna. Bakın şöyle büyük bir çekirdeği var. Bu tabi özel bir çeşit, aşılı bir çeşit bu. <clears throat> Evet, şimdi kıvam olarak e, olgunlaşmış bir avokado gibi, yani tereyağı kıvamında bir meyve. Şöyle baktığınız zaman kaşıkla alıp yiyebiliyorsunuz. Hmm. Olağanüstü. Muhteşem bir meyve. Yani gerçekten kabak tatlısı mı desek, helva gibi mi desek, tereyağı <laughs> gibi mi desek, çok farklı, tatlı ve güzel bir meyve. Kıvamından zaten şöyle anlaşılıyordur tahmin ediyorum. Evet, e, ağzınızda eriyor yani. Muhteşem, gerçekten harika.